İnsanlar tarih boyunca birbirleriyle haberleşmek için birçok yöntem geliştirdi ve kullandı. İlk insanlar birbirlerine yüksek sesle bağırarak ulaştılar. Bu, bugün pek de kibar bir davranış değil. Yeni icatlar ve teknoloji sayesinde bağırarak seslenmeyle başlayan iletişim ya da haberleşme, teknoloji çağını yaşadığımız bugünlerde bir tık mesafesine kadar indi. Duman, davul, güvercin, telgraf, telefon ve internet. Hadi bu iletişim araçlarından bugün kullandıklarımızın bazılarını hatırlayalım. Bugün kullandığımız telefonlar eskiden kablolu ve çevirmeliydi. Tuşa basmak yerine kadranı çevirmeniz gerekiyordu. Şimdilerde artık kablolara mecbur değiliz. İletişim araçlarını yanımızda özgürce taşıyabiliyoruz. Kablolu olsun olmasın bütün iletişim araçları birbirine bir şekilde bağlı. Kimisi uzaydan uydularla, kimisi de okyanus diplerinde uzanan uzun kablolarla. Dünyamızın etrafında iletişim ve haberleşme için hiç durmadan sürekli akıp giden bir bilgi trafiği var. İnanılmaz bir hızda insanlar istedikleri tüm bilgilere ulaşabiliyorlar. Cep telefonlarımız da baz istasyonları sayesinde birbirleriyle iletişim kurabiliyor. Uzmanlar bu baz istasyonlarının sağlığa zararlı olduğunu söylüyor. Görürseniz çok da yaklaşmayın. İlk bilgisayar 1946 yılında üretilmiş. Yani bundan 75 yıl önce. Dünyada böyle bir alet yoktu. Bugün bildiğimiz haliyle internet 1990 yılında erişime açıldı. Ülkemiz 1992 yılında internete bağlandı. Bilgisayarlardan sonra telefon ve tabletler sayesinde internete bağlanabiliyor ve birbirimize sesli, görüntülü iletişim kurabiliyor. Hatta internet üzerinden ders bile yapabiliyoruz. İnternet bir bilgi paylaşım ağı olarak kullanıldığı için bizim için ne kadar faydalı ve gerekli olduğu tartışılmaz bir gerçek. Bu kadar önemli bir iletişim aracını da düzgün ve faydalı bir şekilde kullanmak gerekiyor. Oyun ve sosyal medya için kullandığımız süreyi minimum tutmayı unutmamalıyız. Kendimize bu konuda sınır koymalıyız. Örneğin günde bir saatten uzun süre YouTube üzerinden video izlememek sağlığımız için oldukça önemli.
Türkçe dersinde 8. temamız bilim ve teknoloji teması. Bu tema içerisinde 5 metin işleyeceğiz. Bu metinlerden birincisi iletişim, ikincisi robot kol, üçüncüsü yanlış adres, dördüncüsü bilim gözlem yapmakla başlar. Bu bir dinleme metni. Beşincisi sıçrat, akıt, fırlat, damlat. Bu da bir serbest okuma metni. İletişim şimdi işleyeceğimiz metin ve temamızın adı hatırlayalım bilim ve teknoloji. Bu birçok öğrencinin çok severek takip ettiği bir tema. Çünkü bütün meraklı öğrenciler bilim ve teknolojiye gerçekten büyük merak duyarlar. Onlar için bu tema çok eğlenceli, çok meraklı bir temadır. Başlayalım. Hazırlık çalışmaları 1. Yakın zamanda duyduğunuz en önemli haber nedir? Benim yakın zamanda duyduğum en önemli haber, ülkemizde 6 üniversitenin koronavirüse karşı aşı bulmaya çalışmasının haberidir. Bunun sonucunda eski hayatımıza rahatça geri dönebileceğiz yakında. 2. Bu haberi nasıl öğrendiniz? Ben bu haberi telefonuma gelen haber bildiriminden ve televizyonlardan öğrendim. 3. Uzaktaki insanlarla nasıl haberleşiyorsunuz? Uzaktaki insanlarla telefon görüşmesi yaparak, mesajlaşarak, görüntülü konuşarak, elektronik ileti göndererek haberleşiyorum. Görsellere bakalım. Çeşitli iletişim araçları var. Burada daha önce karşılaşmadığınız iletişim araçlarından en sağda faksı görebilirsiniz. Faks bugün çok kullanılan bir iletişim aracı değil. Peki ne işe yarar diye soran öğrencilerim vardır tabii ki aranızda. Fakslar bir evrağı, bir belgeyi, bir mektubu karşı tarafa göndermenin bir yoludur. Faksa göndermek istediğiniz evrağı okutursunuz. Sonra bu evrağın üzerindeki yazılar, görseller karşı tarafa teller aracılığıyla gönderilir. Aynı telefon gibi. Telefon nasıl bizim sesimizi iletiyor? Bu da evrak üzerindeki bilgileri iletiyor. Evet, evrağı karşıya göndermiyor. Evrağın üzerindeki bilgileri karşıya gönderiyor. Yani bir fotokopi makinesi gibi buradan okutuyorsunuz ama yazma işlemini buradan değil de karşı taraftan yapıyorsunuz. Burada mektup zarfı var mavi renkte. Artık pek kullanılmayan bir iletişim aracı mektup zarfı ama hala insanlar kullanıyor. Eskiden daha çok kullanılıyordu ama şimdi artık çok daha kısa sürede iletişim kurabildiğimiz, istediğimiz an iletişim kurabildiğimiz iletişim araçları olduğu için artık mektup bizim için çok yavaş kalıyor. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek şiiri sesli bir şekilde okuyalım. İletişim. Duygu, düşünce, bilgi bence paylaşılmalı. Bir yolunu bulmalı, iletişim kurmalı. Mektup, faks, telgrafla, gazeteyle, kitapla, genel ağ, televizyon, telefonla, uyduyla. Genel ağ kavramını daha önce duymayanlar bunun internet kelimesinin tam olarak Türkçe karşılığı olduğunu bilmeli.
İster tanı tanıma, uzak ya da yakında evrende yaşayanla iletişim kurmalı. İşte ancak o zaman insanlar mutlu olur, yaşam denilen masal böylece gerçek olur. Nesrin Kayabay. Evet, metni ben okudum. Şimdi siz okuyacaksınız ve okurken vurgu, tonlama ve telaffuza yine dikkat edeceksiniz ve şiiri yüksek sesli bir şekilde okuyacaksınız. Başlayalım mı? Hazır mısınız? Hadi başlayın bakalım. Birinci etkinliğe geçelim. İletişim kelimesinin çağrıştırdığı kelimeleri yazalım. Telefon, internet, diğer adıyla genel ağ, haberleşme, sohbet. İkinci etkinlikte çeşitli iletişim araçları var. İlk resimde gördüğümüz iletişim aracı duman. Dumanla iletişim yapıyor bir kızılderili. Peki bu dumanla iletişim hala günümüzde kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor. Tabii ki bu kadar değil. İnsanlar kendi aralarında artık çok daha etkin, çok daha hızlı iletişim araçlarını kullanıyorlar. Askerler mesela renkli dumanları kullanarak yerlerini bildirebiliyorlar. İkinci resimde bir güvercin görüyorsunuz. Güvercinle iletişimde ayaklarında taşıdıkları zarflarla oluyor. Burada zarfı göstermek için biraz büyük çizmişler. Normalde çok daha küçük zarflar taşıyabiliyorlar güvercinler ayaklarında. Üçüncü resimde bir iletişim aracı yok. Konuşarak iletişim var, sözlü iletişim var. Dördüncü resimde bir postacı elinde mektup taşıyor. Mektupla iletişim anlatılmış. Beşinci resimde telefonla iletişim, altıncı resimde de internetle iletişim, yani genel ağ ile iletişim var. Üçüncü etkinlik, iletişim araçları ile ilgili kavram haritasını tamamlayalım. İletişim araçları 3 çeşitmiş. İşitsel iletişim araçları, görsel iletişim araçları, hem görsel hem de işitsel iletişim araçları. İşitsel iletişim araçları nelerdir? Örnek verelim. Telefon, radyo, telsiz, bunları sadece duyuyoruz. Görsel iletişim araçları nelerdir? Mektup, gazete, dergi. Bunların sesleri yok. Sadece görüntüleri var ve biz bu görüntülere bakarak okuma yapıyoruz ya da yazılara değil sadece görsellere bakarak da okuma yapabiliriz. Ve bu okumalar sayesinde iletişim kurabiliyoruz. Bir de hem görsel hem de işitsel olan iletişim araçları var. Ne onlar? İnternet, televizyon. Bunlar hem görsel hem de işitsel. Hem görüyoruz hem de duyuyoruz. Dördüncü etkinliğe geçelim ve soruları yavaş yavaş cevaplayalım. Aşağıdaki soruları okuduğumuz şiire göre cevaplayalım. Şiir neden bahsediyor? Şiirin bahsettiği konu iletişim. Şiirde iletişim ve iletişim araçlarından bahsediyor yazıyoruz. Şiirde kaç kıta vardır? Oldukça kolay bir soru. Şiirde 4 kıta vardır. Şiirde kaç dize vardır? Bu 4 kıtada toplam 16 dize vardır. Çünkü her bir kıtada 4'er tane dize var. Şiirin en çok hangi kıtasından hoşlandın? Noktalı yerlere yaz. Ben buraya en çok hoşlandığım kıtasını yazacağım. Sen başka bir kıtasından hoşlandıysan sen onu yazmalısın. Anlaştık mı? İşte ancak o zaman insanlar mutlu olur. Yaşam denilen masal böylece gerçek olur. 5. Görsellerdeki iletişim araçlarının adlarını altlarına yazalım. Birinci görselde ne var? Bir mektup zarfı ve bir mektup. İkinci görselde bir gazete. Üçüncü görselde bir telefon. Dördüncüsünde bilgisayar. Beşincisinde televizyon ve son görselde de bir radyo var. Devam edelim. Şiir ile ilgili iki soru hazırlayarak arkadaşlarımıza soralım. Bunu arkadaşlarımıza soramayacağız. Sınıfta olsaydık sorardık. Ama iki soruyu hazırlayalım. Ben şu iki soruyu hazırladım. Siz başka sorular hazırlamış olabilirsiniz. Günlük hayatınızda iletişim araçlarından en çok hangisini kullanırsınız? 2. Şair evrende yaşayanla iletişim kurmalı derken sizce insanlar dışında hangi canlılarla da iletişim kurulabileceğinden söz etmiş olabilir? Şimdi soruları cevaplayalım. Günlük hayatımızda en çok kullandığımız iletişim aracı artık telefon oldu. İkinci sorunun cevabı da şu. Evrende yaşayanla iletişim kurmalı diyor şair. Peki evrende yaşayan nedir? Yani dünyanın dışında yaşayan başka canlılar da var mı? Bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Eğer varsa bunlarla iletişim kurmalıyız diyor. Şair burada aslında bunu söylemiş. Eğer varsa uzayda yaşayan başka canlılar, bunlarla bile iletişim kurmamız gerekiyor diyor.
Arkadaşlar, aşağıdaki sorular çerçevesinde sınıfta bir tartışma ortamı oluşturalım. Ve sonrasında diyor ki arkadaşlar, konuşmalara söz olarak katılmalıyız. Karşımızdakini saygı ve sabırla dinlememiz gerektiğini unutmamalıyız. Bu sorular, işte ekranda yazan sorular. Birinci soru, telefonla konuşurken nelere dikkat etmeliyiz sorusu. Bunun cevabını birlikte şimdi vereceğiz. Ekranda yazan yazıları defterinize yazın. Ama ikinci ve üçüncü soruların cevabını ben ekrana yazmayacağım. Onları yazmanıza gerek yok. Sadece telefonla konuşurken dikkat etmemiz gerekenleri yazın. Başlığımız defterimize telefonla konuşurken dikkat etmemiz gerekenler. Kırmızı kalemle bu başlığı yazdıktan sonra altına şunları yazıyoruz. Telefonla konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Karşımızdakine selam vererek, kendimizi tanıtarak konuşmaya başlamalıyız. Tanımadığımız biri telefondaysa konuşmanın gerisini ona bırakmalıyız. Tanıdığınız biri ise nasılsın ya da ne haber şeklinde hal hatır sormalıyız. Eğer yanlış numara aradıysak özür dileyerek telefonu kapatmalıyız. Telefon numarasını çevirip beklediğimizde ve karşı taraf telefonu açtığında öncelikle karşı taraf konuşmalıdır. Bu evrensel bir kuraldır. Yani bütün ülkelerde geçerlidir. Telefon edilme saatleri de çok önemlidir. Sabahın çok erken saatleriyle gecenin bir vakti telefon etmeyiniz. Bu insanları rahatsız edebilir. Normal bir ses tonuyla konuşun. Çok kısık ses duyulmaz, yüksek ses de rahatsız eder. Konuşma temponuz da normal hızda olmalı. Aşırı hızlıdan bir şey anlaşılmaz, aşırı yavaş da karşı tarafı sıkar. Son olarak şunu da yazalım. Telefonu yüze kapatmayın. Vedalaşarak kapatın. Bir şey demeden kapatmak çok ayıp bir harekettir. İş yerinden üstünüzle ya da sizden yaşça büyük biriyle konuşurken telefonu ilk onun kapatmasını bekleyin. İletişim araçlarının hayatımıza getirdiği yenilikler nelerdir? İletişim araçları teknolojinin gelişmesiyle hayatımızın her alanında kullanılmakta. Hastalandığımızda muayene olmak için telefonumuz ve internet üzerinden istediğimiz hastaneden, istediğimiz bölümden, istediğimiz doktor için istediğimiz zamana randevu alabilmekteyiz. Ulaşılması günler, aylar sürecek mesafedeki insanlar ile saniyeler içerisinde iletişim kurabilmekte. Telefon ve bilgisayarlardaki teknolojik programlar sayesinde istediğimiz kişi ya da kişilerle görüşlerimizi, yazdıklarımızı, fotoğraflarımızı, videolarımızı, ses kaydımızı paylaşabiliyoruz. Okulumuzdan uzak kalsak da son teknolojik iletişim araçları sayesinde derslerimizi takip edebilmekte, istediğimiz bilgilere tek tuşa basarak erişebilmekteyiz. Dünyanın öbür ucunda meydana gelen her türlü olaylardan anında haberdar olabilmekteyiz. İnsanlar sosyal medya hesapları ile çok daha kısa sürede çok daha fazla kişiyle iletişim kurabilmekte. İş toplantıları için insanlar dünyanın neresinde olursa olsunlar, internet üzerinden düzenlenen toplantılara anlık katılabilmekteler.
Toplantıya katkı sunabilmekteler. Teknolojinin gelişmesiyle iletişim araçları çeşitlenmiş ve iletişim çok hızlı hale gelmiş. Dostlukların unutulmamasında haberleşmenin önemi nedir? Dostlukların unutulmamasında haberleşmenin önemi çok büyüktür. Haberleşme sayesinde dostluklarımız çok daha güçlü olur. Kurduğumuz iletişimler dostluklarımızı daha da pekiştirir. Arkadaşlarımızla sürekli iletişim halinde olmalı. İletişim kesilirse arkadaşlıklar da unutulur. Halini hatırını sorduğumuz dostlarımız çok memnun olur. Dostlarımızın hallerini, hatırlarını sormak dostluklarımızın, arkadaşlıklarımızın devamını sağlar. Aylin ile Merve arasında geçen telefon görüşmesini tamamlayalım. Burada iki tane kız birbirleriyle konuşuyorlar. Bunlardan bir tanesi hasta olmuş, okula gidememiş. Diğeri de onu arayıp onunla bir görüşme yapıyor. Aylin, alo, ben Aylin. Merve ile görüşebilir miyim? Evet, önce ne yaptı? Görüşmek istediği kişinin kim olduğunu söyledi. Merve, ben Merve. Aylin, merhaba, aramana çok sevindim. Bugün biraz rahatsız olduğum için okula gelemedim. Geçmiş olsun Merve. Şimdi nasılsın? Hatırını soruyor. İyiyim Aylin. Şimdi seninle konuşunca kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Bakın ne kadar kibar konuşuyor Merve. Devam edelim. Bir isteğin var mı? Teşekkür ederim sorduğun için. Varsa ödevlerimizi söyleyebilir misin? Hayır, ödevimiz yok. Buna sevindim. Aylin, rica etsem yarın Türkçe defterini getirir misin? Bugün derste not aldığın bölümleri yazmak istiyorum. Tamam, yarın defterimi getiririm. Görüşmek üzere. İyi günler. Çok kibar bir görüşme var bu iki öğrencinin arasında. Biz de telefonda konuşurken bu öğrenciler gibi kibar konuşmalıyız. Görüşmek üzere. Sana da iyi günler. Aradığın için tekrar teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Evet, dersimiz burada bitti. Gelecek derse hazırlık için uçmayı sağlayan çeşitli araçların görsellerini getirmemizi istiyor. Ama bizim yapacağımız şey burada bu konuda bir araştırma yapmak. Evimizdeki kitaplarda ya da internette uçmayı sağlayan araçlarla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Nedir bunlar? Uçmayı sağlayan araçlar. Uçaklar olabilir. İlk uçak acaba ne zaman yapıldı mesela? Bence ilginç bir konu. Ya da kimler yaptı? Başka uçmayı sağlayan araçlar neler? Sıcak hava balonları, planörler. Bunlar hakkında da bir araştırma yapabilirsiniz. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.